Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Auto GLYM Magma ürününü deneyeceğiz. Jantlardaki demir tozu kalıntılarını nasıl temizlediğini hep birlikte görmüş olacağız. Şöyle janttan biraz yakın çekim. Şurada görüyorsunuz demir tozlarını. İç kısımlarda var. Çok da kirli değil ama şöyle bilgi alması açısından. Evet, şimdi ürünümüzü uyguluyoruz. Direkt olarak uygulayabilirsiniz. Temizlenmeden önce ya da biraz su tutup da uygulanabilir. Güzelce eşit olarak başlayalım. İç kısımlara da rahatlıkla uygulanabilir. Evet, hemen etkisini göstermeye başladı sanırım. İç kısımlara da şu şekilde yapmanızda fayda var. Çünkü görünmeyen kısımlarda da olabiliyor. Kollarımızı da yapalım. Evet, bu şekilde bir iki dakika beklememizde fayda var. Gördüğünüz üzere bir renk değişimi. Dolayısıyla tepkime orada gerçekleşiyor. Birkaç dakika bekleyeceğiz. Daha sonra suyla durulama işlemine geçeceğiz. Bir de diğer tarafları yapalım. Bakalım neler olacak, hep birlikte görelim.